Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Word'de çizim nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Çizim yapıyorsanız genelde Paint'ten yapmanızı tavsiye ederim ama atıyorum ki Word'de yapmanız gerektiği bir çizim. E biz hocam burada ne yapacağız yani? Nasıl çizim yapalım, değil mi? Bunun için işte Word'e giriyoruz. Burada hemen yazdıklarımızı silelim. Bakın sol üstte bir panel var. Orada dosya, giriş, ekle ve çiz var. Çize tıklıyoruz. Çizde nasıl çizmek istediğinizi seçiyorsunuz. Bakın böyle çizebilirsiniz. Böyle çizebilirsiniz. Bu var. Bakın enteresanmış. Bu, aa, bu çok güzelmiş. Bu var. Mesela bakın bu biraz daha böyle tırtıklı tırtıklı yazıyor. Bu mesela biraz daha böyle hani kitap okurken böyle çizeriz ya. Ders çalışanlar falan yapar bunu. Böyle alırlar. Öyle çizerler. Ben yapmadığım için bilmiyorum. Evet, neyse konumuz bu değil. Ve bu şekilde buradan da yardım kısmı var kalemler için. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Kendinize çok dikkat edin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.